Merhaba, bugün Endüstri Mühendisliği Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Yasin Göçkün ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Hocam aday öğrencilerimize Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans Programı'nın içeriği ve amacı hakkında neler söylemek istersiniz?
Yüksek lisans programı araştırmaları takip eden ve iş dünyasının sorunlarına getirdiği çözümlerle ulusal ekonomiye katkı veren bir eğitim anlayışı benimsemektedir. Programın amacı bu anlayışa sahip endüstri mühendisleri yetiştirmektir. Program kavramsal boyutları olduğu kadar pratik boyutlarını da inceleme ve uygulama fırsatlarını vermektedir. Aday öğrencinin kariyer ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla programda endüstri mühendisliği, işletme mühendisliği, üretim yönetimi gibi uzmanlık alanlarına yönelik de dersi verilmektedir. Son olarak yüksek lisans programı alanda alan mezuniyet şartı aranmamaktadır.
Çok teşekkürler hocam. Peki biraz da programın yapısından bahsedebilir misiniz?
Endüstri Mühendisliği programı tezli tezsiz o seçenekleri de verilmektedir. Tezli programda öğrenci 7 ders, bir seminer dersi ve bir tezden sorumluyken tezsiz programda öğrenci 10 ders artı proje ödevinden sorumludur. Öğrenciler tezli programda ilk sene dersleri tamamladıktan sonra ikinci sene danışman öğretim üyesi eşliğinde teze yoğunlaşmaktadır. Tezsiz programda ise proje bir dönem sürmektedir. Program dersleri muhasebe ve gayri bileşkesinde verilmektedir. Eğitim saatleri akşam 7 ile 10 arasındadır. Programımız İngilizce ve Türkçe olmak üzere iki dilde verilmektedir. Son olarak da programı bitirmek için tanımlanan süre 2 yıldır. Başvuru şartlarından bahsedecek olursam, ALES için 55 puan ve üzeri şartı bulunmaktadır. Ancak ALES şartı tezli program için geçerlidir. Bunun yanı sıra YDS sınavında da en az 55 puan alma şartı bulunmaktadır. Bu şart da İngilizce programı geçerlidir. Bundan başka program kabul şartları web sayfamızda mevcuttur.
Teşekkür ediyorum hocam. Peki Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans Programımıza kayıt olarak aramıza katılan öğrencilerimizin bu programdan ne gibi kazanımları olacaktır?
Bu program ile öğrenciler endüstri mühendisliğinin belirli alanlarda yetkinliğe sahip olacaklardır. Nitelikli öğretim elemanlarının danışmanlığını yapacakları tez ve projelerle iş dünyasındaki sorunlara daha yetkin bir şekilde bakacaklardır. Ayrıca benzer üniversitelere kıyasla programdaki hocalarımızın çoğu yurt dışı tecrübelidir. Bu özellik de programın bir diğer avantajıdır.
Son olarak hocam, Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans Programı ile Altınbaş Üniversitesi'nin sunduğu farklılıklar nelerdir?
Bu program bitirmesiyle aday öğrenciler iş dünyasında karşılaştıkları sorunları daha geniş bir perspektifle çözeceklerdir. Bunun yanı sıra akademik kariyerini sürdürmeyi planlayan öğrenciler bu program ile güçlü bir teknik altyapı kazanmış olacaklardır. Ayrıca tezsiz yüksek programı ile öğrenciler kendilerini iş dünyasına hazırlamış olacaklardır.
Teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz cevaplar için.